Merhaba sevgili gençler. Bu videomuzda dairenin çevresini ve alanını hesaplama, daire diliminin yay uzunluğunu hesaplama, daire diliminin alanını hesaplama, daire halkasının alanını hesaplama konularına bahsedeceğiz. Dairenin çevresi ve alanı. Şekil 1'e baktığımızda yarıçapı R olan bir dairenin çevre formülü 2 çarpı pi çarpı R'dir. Alanı ise pi çarpı R kare ile hesaplanır. Şekil 2'ye baktığımızda burada bir daire dilimi görüyoruz. R yarıçaplı daire diliminde daire diliminin alanı pi çarpı R kare. Bakın buraya kadar dairenin alanıyla aynı ama burada bir alfa kadar daire dilimi açısı olduğu için daire diliminin alanını şöyle söylüyoruz. Pi çarpı R kare çarpı alfa bölü 360. AB yay uzunluğuna baktığımızda ise 2 çarpı pi çarpı r çarpı alfa bölü 360 formülleriyle hesaplıyoruz. Dairenin halkasının alanı. Merkezi ortak olan iki dairenin arasında kalan bölgeye daire halkası denir. O merkezli iki dairemiz var elimizde. Küçük dairenin yarıçapı küçük r, büyük dairenin yarıçapı da büyük R olsun. O zaman taralı alan yani daire halkasının alanı pi çarpı büyük R'nin karesi eksi küçük r'nin karesinden elde edilir. Evet, örnek 1'den başlayalım. O merkezli çemberde CD yayının uzunluğu 10 pi santimetre olduğuna göre x kaç santimetredir? Çözüme baktığımızda bakın bize burada yay uzunluğunu vermiş. Yay uzunluğu formülünü kullanarak 10 pi eşittir 2 çarpı pi çarpı yarıçapımız x kadar çarpı arada kalan açı 100 derece bölü 360. İçler dışlar çarpımı yaparsak 3600 pi eşittir 200 çarpı 200 pi çarpı x. X soruyordu. 3600'ü 200'e bölersek x eşittir 18 santimetre elde ederiz. Direkt formülün uygulanışı ile ilgili bir soruydu. Örnek 2. O merkezli dairede verilenlere göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Bakın burada daire dilimlerinin alanlarının toplamını istemiş. Ancak bize ayrı ayrı AOD açısının veya BOC açısının kaç derece olduğunu biz bilmiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var ki beyaz bölgeli olan daire dilimlerinin açı derecelerini biliyoruz. O zaman biz taralı bölgelere kalan açıların ölçülerinin toplamını bulabiliriz. 360 dereceden 140 artı 40'ı toplamını çıkartırsak 180 derece kalır. Yani taralı daire dilimlerinin toplam açısı 180 derecedir. O zaman daire dilimi alan formülünü kullanalım. Pi çarpı yarıçapın karesi yani 8'in karesi çarpı 180 bölü 360'tan buradan 32 pi elde ederiz.
Örnek 3. Şekilde verilenlere göre taralı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şimdi çözüme baktığımızda taralı alanları iki parçada düşünelim. Önce sağ taraftaki AOC üçgenini A1, sol taraftaki küçük parçaya da A2 alanı diyelim. İlk önce AOC üçgeninin alanını hesaplayalım. Bakın burada AO uzunluğu ile OC uzunluğu birbirine eşit olduğu için ikizkenar bir üçgen var. Dolayısıyla tabandaki açılar 30-30 olacak. O zaman tepe açısına 120 derece kalacak. O halde biz sinüslü alan formülünü kullanabiliriz. A1 bölgesinin alanı 1 bölü 2 çarpı yarıçapımız 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 çarpı sin 120. Biliyoruz ki sin 120 sin 60'a eşit. Sin 60 da kök 3 bölü 2. O zaman 1 bölü 2 çarpı 4 kök 2 ile 4 kök 2'nin çarpımı da 32 yapıyor. Kök 3 bölü 2 ile de çarpacağız sin 60 çünkü kök 3 bölü 2 idi. O zaman gerekli sayıları çarptığımızda A1 bölgesinin alanını 8 kök 3 elde etmiş olduk. Şimdi bakın A2 bölgesini hesaplayalım ama dikkat edin A2 bölgesi küçük bir bölge. Bu bölgeyi bulurken aslında biz AOB daire diliminden AOB üçgeninin alanını çıkartarak o küçük parçadaki A2 bölgesini hesaplayabiliriz. Şimdi bakın bir kere AOB açısı 60 derece. Onu biliyoruz. 60 derece olduğuna göre o zaman ilk önce daire dilimini hesaplayalım. Pi çarpı r kare 4 kök 2'nin karesi 32 idi. Pi çarpı 32 çarpı 60 derece bölü 360. Bu daire diliminin alanı. Üçgenin alanı ise yine sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 çarpı sin 60. Gerekli işlemleri yaparsak 32 pi bölü 6'dan 8 kök 3'ü çıkarttığımızda A2 bölgesini bulmuş oluyoruz. O halde taralı bölge A1 ile A2'nin toplamına eşitti. Verilenleri ya da elde ettiklerimizi toplarsak 32 pi bölü 6, onu da sadeleştirirsek 16 pi bölü 3 bulmuş oluruz. Örnek 4. ABCD bir kare ve BD yayı A merkezli çeyrek çemberin yayıdır. Karenin çevresi 48 cm olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Çözüme bakalım. Karenin çevresini 48 cm verdiğine göre karenin bir kenarını bulabiliriz. 48'i 4'e böldüğümüzde bir kenarı 12 cm olur. O halde AB'nin uzunluğu 12 santimetredir. Bakın A merkezli bir çeyrek çember olduğuna göre o zaman AB ile AD çeyrek çemberin yarıçapıdır. O zaman karenin kenarı çeyrek dairenin kenarına eşit, yarıçapına eşit olmuş olacak. O zaman yarıçap da 12 santimetre. Peki Taralı bölgenin alanını nasıl bulacağız? Karenin alanından çeyrek daire diliminin alanını çıkartarak bulmamız gerekiyor. O zaman karenin alanı 12'nin karesi eksi pi çarpı 12'nin karesi bölü 4. Çeyrek daire olduğu için 4'e böldük direkt ya da isteyen 90 bölü 360'tan da yapabilir. O yüzden cevabımız 144 eksi 36 pi elde edilir. Örnek 5. C merkezli büyük çemberin içine B, C ve D merkezli eş yarım daireler çizilmiştir. Taralı bölgelerin alanları toplamı 160 pi olduğuna göre AD uzunluğu kaç santimetredir? Bakın, taralı alanı bulmak istiyorsak büyük dairenin alanından 3 tane yarım dairenin alanını çıkartmamız gerekiyor. Öncelikle büyük dairenin alanına bakalım. Bakın bunlar eş yarım daireler olduğu için yarıçapları birbirine eşit olması lazım. DE uzunluğuna R kadar dersek o zaman CD de R kadar, BC de R kadar ve AB de R kadar. O halde büyük dairenin ya da büyük çemberin yarıçapı 2R, yarım olan dairelerin yarıçapları da R kadar. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Büyük dairenin alanını hesaplarken pi çarpı 2R'nin karesi, dolayısıyla 4 pi r kare elde ederiz. Bir adet yarım dairenin alanı pi çarpı r kare bölü 2'dir. Yarım daire dediği için pi r kareyi 2'ye böldük. Bundan 3 tane olacağı için 3 çarpı pi çarpı r kare bölü 2. Yani taralı alan 4 pi r kare eksi 3 pi r kare bölü 2. Burada rasyonel sayıları düşünelim. İşlemleri yaparsak, paydaları eşitlersek o zaman 5 pi r kare bölü 2 taralı alana eşit olmuş olacak. Taralı alanların da toplamı da 160 pi'ymiş. O zaman 160 pi eşittir 5 pi r kare bölü 2. R kareyi bulmak istiyorsam 160 ile 2 çarparsak 320 pi'yi 5 pi'ye bölmemiz lazım. O zaman r kare eşittir 64, r eşittir 8 santimetre buluruz. Demek ki yarıçap 8'miş. Bizden soru AD'nin uzunluğunu istemişti. AD uzunluğu da 3 tane yarıçapa eşit olduğu için 3 çarpı 8'den 24 santimetre elde ederiz. Örnek 6. Şekilde O merkezli iki daire verilmiştir. C noktası teğet değme noktasıdır. AB uzunluğu 12 cm olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Çözüme baktığımızda taralı bölgenin alanı aslında bizden daire halkasının alanını bulmamızı istiyor. Küçük dairenin yarıçapına R1, büyük dairenin yarıçapına da R2 diyelim. Bakın burada bir dik üçgen var. Neden dik üçgen? Çünkü merkezden kirişe indirdiğimiz zaman kiriş iki eşit parçaya bölünüyor. 12 cm 6 6 diye ayrıldı ve burası dik gelmek zorunda. Dolayısıyla orada bir dik üçgen meydana geldi.
Dik üçgende Pisagor'u kullanırsak R2'nin karesi eksi R1'in karesi eşittir 6'nın karesine, yani 36 elde ederiz. O zaman daire halkasının alan formülünü kullanalım şimdi. Pi çarpı büyük dairenin yarıçapının karesi eksi küçük dairenin yarıçapının karesi. Yani formülümüz pi çarpı R2'nin karesi eksi R1'in karesi. Biz bunu da Pisagor yardımıyla R2'nin karesi eksi R1'in karesinde 36 bulmuştuk. O zaman daire halkasının ya da boyalı taralı bölgenin alanı 36 pi'ye eşittir. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda dairenin çevresini ve alanını hesaplamayı ve hesaplamalarla ilgili kolay düzeydeki sorulara değindik. Bir sonraki videomuzda yine dairenin çevresi ve alanıyla ilgili biraz daha zorlayıcı sorular çözüp çıkmış sınav sorularına bakacağız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.